Şimdi bu rakamlar üzerine böyle konuşuyoruz da orada bir kısır döngüye girdik. Ya biz tartışmalarımızda bile kısır döngüye girdik sevgili izleyicilerimiz. Siz de biliyorsunuz, ne zaman konuşsak şunu da tartışıyoruz. Hatta siz mesajlarınızda bile yazıyorsunuz bana sosyal medya üzerinden. Tamam, artıyor, artsın e, asgari ücret ama daha asgari ücretle ilgili zam ağızdan çıkıyor. Bakıyorsunuz, gidiyorsunuz marketlere, etiketler büyük bir hızla değişmiş. Orada da rakamlar artmış. Dolayısıyla mesele şu, biraz da bu açıdan değerlendirmek önemli.
Biz biraz da insanlığımızı kaybettik. Yani onu söylüyorsun.
Ya yani evet, çünkü para çoğalıyor aslına bakarsanız. Yani zamla birlikte elinize geçen para çoğalıyor ama sizin giderek alım gücünüz düşüyor. Meselemiz burada. Şimdi enflasyonun böyle bir Ya evet,
Ya kaşıkla alıyorsun, kepçeyle veriyorsun.
Tabii canım.
enflasyonun böyle bir sonucu var. O yüzden belki de bu sene artık izleyicilerimiz için asgari ücrette zam ne kadar olacak, o oran mı bu oran mı, bunu konuşmanın bir heyecanı, bunu evet bunu konuşmanın bir merakı kalmadı.
Çok da çok da öne heh, anlamı kalmıyor.
Çünkü insanların eline geçen daha cebine girmeden, yani <laughs> bazı eline geçen bile demeyeyim, daha cebine girmeden oralarda fiyatlarda zaten bir bölüştürülmüş oluyor.
Konuşurken daha.
Yani bir de böyle bir durumumuz var.
Şimdi daha önce bu yıl boyunca köşe yazılarımda da yazdım, yine röportajlarımda da sık sık söylüyorum. Problem ortada, problemin çözümü sancılı süreç de ortada. İliklerimize kadar hissediyoruz. Ben az önce de ifade ettiğim gibi iki bin yirmi altı yılının ortasına kadar da hissetmeye devam edecek gibi bir tablo var karşımızda. Çözüm üretelim. Hani bir çözüm üretelim.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı bugün sorsa, hani kısa vadede bir çözüm üretelim. Kalıcı problemler. Ee, nasıl çözüm üreteceğiz? Ben şunu teklif ederdim Sayın Cumhurbaşkanı'na. Efendim, asgari ücretle çalışan veya emekliliğe geçinen insanların ailesinde öğrenciler varsa bu öğrencilerin ulaşımını ücretsiz yapalım.
Yani bir destek bir destektir diyorsunuz.
Ha bir de bir daha söyle.
Ulaşım ücretsiz öğrencilere.
Hmm, asgari ücretli.
Bitti. Evet, evet. Ücretsiz. Yani bu çocukların en azından geleceğe eğitim okuyorlar bu çocuklar yani. Ulaşım ücretsiz olacak bu evlatlarımıza. İki, emeklilere ve asgari ücretleri gerçek çalışanlara yine tarım kooperatif marketleri var biliyorsunuz.
Evet.
Nasıl ki Ocak ayında, iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında yüzde kırk iki enflasyonla başlamışsak, yüzde otuz bire kadar gerilemişse biz bunları rafta göremiyoruz ya. O zaman gerçek tabloyu şöyle yapacağız. O zaman hükümet kendi politikasında yüzde kırk ikiden yüzde otuz bire gelmişse demek ki kendi raflarındaki ne yapacak?
Ha, tarım kredi diye öyle yapsın diyorsun.
Ha, o zaman asgari ücretler, emeklilere özel orada bir market politikasıyla bakın enflasyon rakamlarını düşürdük. O zaman düşürdüysek ben de gidip marketten yüzde on daha ucuz almam lazım diye gidip orada ben kolay alışverişimi yapmam lazım.
Evet.
Eğer serbest piyasayı kontrol edemiyorsanız, fırsatçının önüne geçemiyorsanız, yani Bir noktada kontrol mekanizmadan çıkmışsa o zaman kendi kontrol alanlarınızı aşmanız lazım.
Hmm.
Asgari ücretle çalışanların,
Şimdi orada da o ayrımı
Tarım tarım kredi
emeklilerin burada evet
bir saniye ben...
kooperatiflerini daha da genişletip yaygınlaştırıp orada da diyorsun ki orana göre yüzde on bir düştü mü?
enflasyon oranlarına göre alışveriş yapabilecek. Evet. Merkez Bankası hmm. Ekonomi Yönetimi ne diyor? iki bin yirmi altı yılında benim yüzde yirmi beşe kadar diyor, yüzde yirmilere kadar diyor, enflasyon tahminim düşecek diyor.
Güzel.
O zaman ben bu taahhütü veriyorsam, rakamsal olarak, TÜİK olarak resmi rakamlarda enflasyon düşüşünü gösteriyorsam ben raflarda bunun düşüşünü görürüm. O zaman ben raflarda o düşüşten alırım. Almak zorundayım.
Hmm. Peki yani ben çok anlayamadığım için özür dilerim çözümde.
Bakın bir rakam var ortada.
Ee, oradan sadece belli bir kesim mi alışveriş yapacak?
Siz şimdi siz şimdi Ocak ayında yüzde kırk iki
Hayır,
İsteyen
olan
şöyle hayır, hayır, şöyle şöyle.
herkes mi alışveriş yapacak? Hı.
Çok özür dilerim. Tarım kredi kooperatifleri diye bu hani üç harfli marketler var ya, onlara benzer marketler var.
Zaten evet.
Bunlar devlet kontrolündeki marketler.
Evet zaten var. Evet. Evet.
Diyor ki İslam, eğer yüzde kırk ikiden yüzde otuz bire indiyse
Tamam.
enflasyon
enflasyon, o tarım kredi kooperatifleri, devletin kontrolünde olan tarım kredi kooperatiflerindeki ürünler de yüzde on bir aşağı insin diyor. Çünkü orada o zaman fırsatçılık yapamazsın.
inmesi gerekmiyor mu normalde?
Çünkü devletin
Normalde inmesi
Şimdi ben
kontrolünde.
gerekmiyor mu?
orada açıkçası fiyatları takip ederken de işin ucunu ben şahsen kaçırdım yani. Ne ne kadar zamlandı, yüzde ne kadar oldu, ne olmadı bilmiyorum.
Şimdi burada burada
Şu anda içinde bulunduğumuz durumda bir de enflasyonun bu hani rakamlar düşmez tanımı var ya, enflasyonun yükseliş, yükseliş hızı düşer deniyor. Yani rakamlar geriye gelmez deniyor ya, o yüzden bunu soruyorum.
rakam, rakamların geriye gelmesi döviz kuru stabil ya şimdi. Dolar kuru mesela tutup da e, e, kırk beş lira elli lira olmadı. Doların bir bahanesi yok şu anda. Kontrol mekanizması var. E, yükseliş hızı orada kesiliyor yıllık bazda.
Tam kırk lira duruyor işte.
E, tamam orada da duruyor ama değişen bir şey olmadı. Ve dolayısıyla benim raflarda, çarşı pazarda, cebimde o rakamların normalde hayatın geçen yıla kıyasla veya yılbaşına kıyasla daha ucuz olması gerekmiyor mu? Normal şartlarda.
Yani
Çünkü düştü enflasyon.
Yansıması gerekmiyor mu? Evet. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Evet düştü.
O zaman resmi rakam, TÜİK verileri burada yüzde kırk ikiden yüzde otuz beşe gerilemişse benim aldığım ürün de kırk liradan elli liraya yükselemez. kırktan otuza gelmesi lazım. O yüzden burada
En azından bunu tarım kredi kooperatifleri marketlerinde yapalım diyor İslam.
kendi kontrolünde yapması lazım. Alternatif üretmesi lazım.
Şimdi bulgur kırk lira mı?
tamam.
kırk lira.
Hı hı.
Atıyorum, sallıyorum paket.
Ama ben işte onu söylemeye çalışıyorum. O kırk lira zaten yüzde otuza göre zamlandıysa nasıl onu geri getirecekler rakamsal olarak?
Geri getirirsin. Bakın devlet kontrolünde ya onlar. <laughs> Tarım kredi kooperatifleri. Özel market değil bunlar.
Ha, devletin sübvansiyonuyla ancak bunu yaparsınız diyorsunuz.
Devlet tabii ki onu kastediyorum. Yani eğer yüzde on
Anladım.
Bu, bu böyle olsun demiyorum.
düştüyse
Çözüm önerisi sunuyorum ben.
tam bir şeydir bu.
Herkesin bir çözüm önerisi olması lazım. Yani burada bir enkaz varsa bu enkazın başına toplanacağız. Herkes bir fikir üretecek. Benim aklım bu kadar çalışıyor. Daha zeki olan varsa gelsin anlatsın.
Estağfurullah.
Aynen öyle, bravo.
Estağfurullah, doğru.
Ve üçüncü, üçüncü teklifime geliyorum.
Üçüncü öneri.
Üçüncü teklifime geliyorum. Şimdi Türkiye'de her yerde çiftçiler, üreticiler hasatlarını Toprakta bırakıyorlar. Lanet olsun diyor. Ne yaptın? Ya kardeşim sen alıyorsun iki buçuk liraya, beş liraya, otuz liraya, elli liraya satıyorsun. Benim buradan belimi büktün. Yani lanet olsun diyor. O zaman burada enflasyon belası varsa, hayat pahalılığı varsa devlet yeni bir mekanizma geliştirmesi lazım. Bu mekanizma ile birlikte direkt çiftçiden alacak, hallerde bu direkt marketlerde vatandaşa ulaştıracak bunu.
Bu çok doğru.
Bakın bu geçici problem. Bu, bu geçici sorunu da böyle çözmesi lazım.
İslam Bey'in bu söylediği çok önemli.
Üreticiden direkt alması lazım.
Çok özür dileyerek bir, şey, bir örnek verebilir miyim?
Tabii şu tabloya bakacağız ama buyurun.
Hemen ne olur ver. O, bakalım o şeye.
Tamam.
Yine sizin yayınlardan, televizyon yayınlarında brokoli.
Tamam.
Bir muhteşemmiş bu yıl brokoli şeyi, hasatı.
Asadı.
Yani bolluk bereket diyor. Çiftçiye soruyorlar brokoliyi. Diyorlar ki muhteşem yani. O kadar çok aldık ki diyor. Ancak diyor şeye gidene kadar diyor. Biraz önce senin verdiğin örnek. Hale gidene kadar dünya oluyor diyor. Bendeki diyor maliyeti beş lira. Tamamen sallıyorum yine. Oraya gitti mi yirmi beş lira.
Ama bunu biz çok yıllardır konuşuyoruz.
Şimdi neyi konuşuyoruz? Devlet, devlet, devlet politikası burada özel
Yani bu nasıl aşılacak?
Devlet gidecek alacak.
sektöre müdahale etmiyor. Bakın devlet özel sektörün işine karışmıyor. <coughs> Devlet burada emekli ve asgari ücretle geçinenlerin direkt üreticiden alıyor. Çünkü üretici de zarar ediyor. Üreticiden alıyor, emeklileri asgari ücretlere satıyor. Bu kadar.
Yani peki biz yıllardır fahiş fiyatı konuşuyoruz.
Bunlar bunların yapılması gerekiyor şu anda.
Yıllardır üret, üretici üretemediği için üretmeyi bırakıyor.
Evet.
Ee, onu söylüyorlar. Bunu da konuşuyoruz ama konuşmaya devam ediyoruz ne yazık ki bugün itibarıyla da. Şimdi az önce editörüm de söyledi. Marketlere gittiğinizde efendim bu tür örnekler yaşayan izleyicilerimiz varsa bana yazsın lütfen. Artık etiket de göremiyorsunuz çoğu zaman. Ben kasaya gittiğimde ben bunun fiyatını öğrenebilir miyim? Çünkü göremedim yani oradaki etiketini e, takip edemedim diyorum. Nitekim editörümüz Tuğba da onu söylüyor. Geçen gün ben şikayet ettim diyor e, ilgili e, müdürüne. E, şey demişler, yetiştiremiyoruz etiketleri değiştirmeye demişler. Yani çünkü yani zam vesaire. Hani bunu da kanıksadık biz. Ne diyeceksiniz şimdi? O şikayet de havada kalıyor. Ee, ürünün orada rakamını göremiyorsunuz. Zaten fiyat algımız biraz alt üst olmuş durumda. Ne kadar pahalı, ne değil, ne zaman zam görmüş. Belki bu konuda İslam Bey daha iyi takip ediyordur her şeyi ama yani
Tabii ki canım, her her ay TÜİK verilerinde sahada bakıyoruz fiyatlara ama dediğim gibi yani bunu e, çözüm odaklı bir şey konuşmak için üreticinin yanına gitmek lazım. Üretici <coughs> zaten malını, mahsulünü zaten toprakta bırakıyor. Yani tarlada bırakıyor. Bunu ayrıyetten bir konuşmak lazım, tartışmak lazım, ayrı bir problem. Şimdi aracılara bakıyorsun, hale bakıyorsun, ulaşma maliyetleri, işte depolama maliyetleri, getir götür maliyetleri ayrı bir problem. Şimdi herkese bir tarafta şey diyemiyorsun bu konuda. Sen haksızsın diyemiyorsun. Ama ortada bir problem var.
diyemiyoruz.
beş lira elli liraya yükseliyor. Bu aradaki kırk beş lirayı bir türlü çözemiyoruz. Ve dolayısıyla eğer gerçekten samimi olarak bir politika üretmek istiyorsak televizyonda mesela e, on liralık bir mahsulü almak isteyen televizyondaki ekrandaki bir izleyici Bunu beş liraya on liraya almak istiyor. Keşke olsa da ben alsam diyor.
Aynı pazarda yan yana olan iki tane tezgahta salatalık bir tanesinde seksen lira bir tanesinde yetmiş lira olur mu?
O almak istiyor bunu, tüketmek istiyor.
Yani işte dolayısıyla burada bizim bizim bizim
Aynı diyorum bak, yan yana İslam, böyle yan yanalar.
Doğru, doğru, doğru.
yani bilmiyorum İsmail Bey, siz ne gözlüyorsunuz marketlerde?
Ya marketlerde e, bir denetimsizlik var piyasada. Bu doğru. Ama serbest piyasa koşulları. Dediği doğru Murat Bey'in. Bir markette aynı ürün elli lira, öbürüne gidiyorsun yetmiş lira. Yani elli liralıktan alacaksın, elli lira e, satandan alacaksın, yetmiş liralıktan almayacaksın. O da batacak. Yani vatandaşın da burada yaptırım gücü var. Kendi tüketim malzemesini nereden alacağına ilişkin bir irade koyması gerekiyor. Eğer sen bu elli liralık ürünü yetmiş liradan satan marketten almaya devam edersen market onu yarın yetmiş değil doksana da satar. Sen almayacaksın. Tüketicinin de bilinçli olması gerekiyor. Yani her e, çuvaldızı alıp bir de tüketici olarak kendimize batıralım. Gitmem abi o markete bir daha.
Git ucuz olandan al diyorsun.
Gitmem. Evet.
Hay gider ondan alırım.
Ondan alırım. O da o da fiyatını aşağı çekmek zorunda kalır zaten.
Daha ucuzdan alırım. Niye?
Ben gitmeyince demek ki gidiyor.
Ya Başak bak pazar günü.
Müşterisi var. Para kazanıyor ki yetmiş liraya
Yani bu arada tabii
İsmail Bey pazar günü gittim diyorum bakın pazara.
satıyor da.
Normal dışarıdaki pazar yok mu? Kurulan. Ya yani iki tane şey var böyle yan yana tezgah. Salatalık ya. Biri seksen biri yetmiş. Bakıyorum salatalığa, aralarındaki farkı falan anlamaya çalışıyorsun.
işte tam onu söyleyecektim. Hani bir kalite farkı var mı?
Acaba hani yok ya, hiçbir şey yok ya.
Bir kalite farkı var mı iki ürün arasında?
Vallahi yok.
Herkesin aklına geliyordur.
Yani seksen lirayla yetmiş liralık salatalık arasında bir fark olmaz zaten.
Vallahi yok ya. Başak yok yok öyle bir şey yok. O da seçtiriyor, o da seçtiriyor. Niye
Allah.
O zaman tüketici iradesini koyacak ortaya, yetmiş liralık yetmiş lira satandan alacak.
ben on lira fazla vereyim? Evet, ondan alacaksın. Ha bu arada bu arada bu arada salatanın yetmiş lira olduğunu da konuşalım.
O da bir daha seksene satamayacak.
O da ayrı
Bu ya
Bakın e,
bir şey de.
maydanoz kırk lira
O ayrı.
size size basit iki tane örnek vereceğim.
elli lira. Maydanoz.
Bakın iki bin yirmi beş yılında iki bin yirmi
Allah'ın otu değil mi?
Vallahi.
beş yılında Hazine Maliye Bakanlığı'nın
Kıvırcık en son seksen beş liraydı. Şu anda kaç lira? Düştü galiba biraz.
Oralarda bir yerde gördüm ben en son.
iki bin yirmi beş yılında Hazine Maliye Bakanlığı'nın maliye sahada ve her gün e, televizyonlarda, internette görüyorsunuz, haber kanallarında görüyorsunuz. Şu kadar ceza yazdık, bu kadar ceza yazdık, şöyle oldu, böyle oldu, Ticaret Bakanlığı aynı şekilde cezalar yazıyoruz falan ama dikkat edersen sorun çözülmüyor, problem çözülmüyor.
O cezalar da bize yükleniyor
Ceza sorunu çözmez. Şimdi,
Ama o cezaları biz ödüyoruz.
muhtemelen etiketlerde.
Ce bakın bir milyon
O cezaları biz ödüyoruz.
Bedeli, bravo, işte bedelini biz ödüyoruz.
lira İslam Bey, bir milyon lira ceza yazıyorlar.
Adam cezayı ödüyor,
Bir
Ertesi
fiyatını yükseltiyor.
saniye.
gün etiketlere birer lira zam yapıyor. O cezadan fazlasını çıkartıyor.
Heh, oldu bitti.
Hayır, faaliyetini durduracaksınız.
Şimdi benim teklifim, benim teklifim, benim teklifim
Ha, bu, bu başka daha keskin bir hat diyor
Ya öyle ama yani.
şu.
İsmail Bey.
Ee, evet, Hazine Maliye Bakanlığı'nın maliye ayağı şimdi kayıt dışı ekonomi,
Cezayı, cezayı ödüyor, ondan sonra gelip cezayı benden alıyor ya tüketici olarak. Vallahi gidiyoruz. Ne, ekmek alıyor.
kayıt
Ekmek bir lira zamlı satıyor.
kayıt dışı ekonomi modelinde e, yine E, aktif şekilde sahada olmaya devam edeceğini söylüyor falan ama bazen çok böyle sık boğaz yapmaktan ziyade bazen nefes almak lazım.
Doğru ama bu, evet.
Yani şu anda iç pazar ciddi bir anlamda daraldı, sermaye korktu, farklı alternatiflerle piyasaya yürüyor. O yüzden
Yani çok özür dilerim, şey mi diyorsunuz? Ceza kesmek, faaliyet durdurmak bunlar değil.
yani sermaye ürktü. Yani öyle her gittiğiniz tarafta, yani şimdi herkesi aynı torbaya koymak, marketi konuşuyoruz, pazarı konuşuyoruz değil mi? yüz tane pazarcıdan, bir pazar yerinde yüz tane pazarcıdan üç tanesi kurnaz olabilir, art niyetli olabilir, işini ahlakıyla yapmamış olabilir. Ahlaksız her yerde var. Biraz sonra geleceğiz, e, kuyumculuk sektöründeki ahlaksızlara birazdan geleceğiz.
Var maalesef. Doğru, doğru.
Ahlaksız her yerde var. O ayrı bir problem. Ama herkesi aynı torbaya koyarsanız bu sefer iç piyasa neyin ne olduğunu şaşırır.
Tabii canım.
Herkes aynı torbaya koyamazsınız. O yüzden maliye ayağının biraz daha nefes alması lazım veya nefes aldırması lazım.
Bu doğru.
Bakın bu hafta içi çok ilginç bir olaya
Bir dakika, maliye ayağının nefes aldırması lazım ne demek?
biraz durulması lazım. Yani sürekli saha, sürekli tüccarlar, sürekli fabrika sahipleri, sürekli
Vergi boyutunu mu diyorsunuz?
Baskı.
işverenler böyle hırsız muamelesi, kayıt dışı, ya kardeşim yapanlara yap ama herkes aynı torbaya koyamazsın. Ve dolayısıyla o rencide şeyini biraz daha itibarsızlaştırmayı kenara koymak lazım. Onun artık zamanı geldi. Bakın sermaye kaçtı, farklı yöntemlerle farklı ticaretlere girdi işler. Yani biz biliyoruz neyin ne olduğunu.
Nasıl yani?
Yani biz sahadayız. Ve bu farklı yerlere gidiyor. İş ok yaydan çıktı, farklı yerlere gidiyor. Biraz daha bu işin durulması lazım.
Bu, bu hani gördüğümüz soruşturmalar vesaire oraları mı kastediyorsunuz?
Yok yok, soruşturmaları kastetmiyorum.
Fark, ne o farklı yerlere gidiyor dediniz?
Normal tüccar esnafa giden Hazine Maliye Bakanı'nın görevli e, memurları. E, evet, siz gidip burada görevinizi yapabiliyorsunuz. İşte Hazine Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı ayrı ayrı kaç milyar T L kasaya girdi, cezalar yazdık. Tamam yazdınız ama iş farklı yerlere gidiyor. Yani sadece yazmakla olmuyor. Bugün yazdın, yarın ne olacak?
Adam başka bir yöntem bulur diyor yani.
Tabii yani o yani ileride daha büyük problemlerle karşı karşıya kalabiliriz.
Ha.
Bizzat şahit oldum.
Ya en, e, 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 en bildik yöntem şu anda adam kapatıyor dükkanı, gidiyor Mısır'da açıyor.
Buyurun.
Daha, daha büyük problemler var. Şimdi bu hafta ilginç bir şekilde
Daha büyük problemler var diyor İslam Bey.
Onu bilmiyorum.
ilginç bir şekilde şahit olduğum bir olay var. Bir esnaf arkadaşın yanında kahve içiyoruz. Oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Bu hafta başıma geldi. Bizzat gözümle şahit oldum. Üç tane Büyükşehir Belediyesi'nin zabıtaları geldi. Ee, bir tane tutanak tebliğ ettiler esnafa. Normal bir esnaftan bahsediyorum.
Tamam.
Cadde üzeri. Efendim bu esnaf arkadaşın iki tane tabelası var yan çıkması. Normal düz tabela değil. Yandaki çıkmaları. Bu tehlikeli diye İstanbul Vali bir kararname çıkarıyor. Bu tabelalar on beş gün içinde çıkacak yoksa cezası var diye ıslak imzayla tebliğ yapıyorlar.
Hmm.
Tamam. İlginç. Buna valilik karar veriyor. Tebliğ için üç tane zabıtayı esnaf esnaf geziyorlar. Tespit ediyorlar ve tutanakla da tebliğ yaptığına dair bildiriyorlar.
Bildiriyorlar.
Buraya kadar problem yok. Ben şimdi ilginç gelen kendi kendime sorguladım.
Burada tabelaların güvenliği, insanların başına düşer, kafasını yarar. Tamam, bu tehlike.
Böyle bir kaygı olabilir.
Evet. Evet olabilir.
Tamam.
Her zaman olacaktır da. Ona bakarsan düz tabelalar da düşmüyor mu?
Tabii.
Kar zamanı buzlar insanın, yani her şey olabilir hayatta. Ama bunların sağlıklı bir şekilde tespitinin yapılması, esnafın uyarılması mı mantıklı, tabelaların komple kalkması mı mantıklı? Bu tabela gelirleri zaten Büyükşehir Belediyesi'nin kasasına girmiyor mu? Ya, benim anlamak istediğim şu, ne yapmak istiyorlar?
Ya biraz fazla mı sıkıştırılıyor her
Yani va-
Ben ben
açıdan esnaf?
valiliğin valilik bir karar vermiş artık neye dayanarak e, şey belediyeye de tebliğ etme görevi düşmüş.
algılayamıyorum ne yapmak istiyorlar.
Yalnız büyük şehire girmiyor. İlçe belediyelere giriyor.
Tam her neyse
Yo yo, ana arterler
Ne
belediyeye gidiyor.
Büyükşehir.
Hayır hayır
Yo yo.
fark eder?
yani yani tabela vergileri şeye gidiyor,
Neyse belediyeden gitmiş Masum Bey.
Nereye?
ilçe belediyelerine.
Hayır, Büyükşehir Belediyesi.
Büyük şehire değil.
<laughs> Biz ödüyoruz efendim. <laughs> Ya
Ha,
E ben de biliyorum.
Büyükşehir Belediyesi sayfasına giriyorsun ki ödüyorsunuz yani yıllık olarak yani.
biz ödüyoruz diyor, daha ne desin İslam Bey?